Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Disney Plus lansmanı oldu bildiğiniz gibi ve birbirinden güzel fotoları sizler için bir araya topladım. Handeerçel şıklığıyla göz kamaştırdı. Umarım hazırladığım bu videomu da diğerleri gibi beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.